Hepinize yeni bir günden, yeni bir benden, yeni bir videodan merhabalar. Ben Muammer Memi. Kanalımın arka resminde planlı bir aptal, plansız bir dahi yazar diye bir mesaj var. O mesajı yazdığımdan dolayı kendime bunu bir sorumluluk olarak bildim ve bugün plan yapmaktan bahsedeceğiz. Lafı fazla uzatmadan geçelim. En sonunda da zaten ben nasıl plan yapıyorum ondan bahsedeceğiz. Neden plan yapmalıyız? Plan yapmanın bize başlıca yapmış olduğu en büyük yarar aslında zaman yönetimi. Zamanımızı yönetmeyi gerçekten istiyorsak, yirmi dört saatini kendimize yetmesini istiyorsak, hayatımızdaki kontrolü kendi elimize almak istiyorsak plan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Plan yaptığınızda gerçekten disiplin kazanmaya başlıyorsunuz. Disiplin kazandığınızda ise her şey daha da kolay hale geliyor. Oraya koymuş olduğunuz herhangi bir mesela dişlerimi fırçalamak maddesi bile bunu yaptığınızda, bu maddeyi koyun diye söylemiyorum bu arada. Farazi olaraktan konuşuyorum. Oraya yapmış olduğunuz bir diş fırçalama maddesini tiklediğinizde ve bunu alışkanlık haline getirdiğinizde oraya yazmış olduğunuz gerçekten önemli bir maddeyi yapmanız gerçekten kolaylaşıyor. Çünkü ister istemez kendinizi zorunluluk haline getiriyorsunuz. Bu aktivite çünkü size dopamin salgılatıyor ve bunu bir zamandan sonra alışkanlık olarak yaptığınızda size zulmet gibi gelmiyor. İyi bir şey oluyor yani. Bir de yapmış olduğunuz planlar haftalık olaraktan veya aylık olaraktan veya yıllık olaraktan kendinizin nereden ne konuma geldiğini görmüş oluyorsunuz. Bildiğiniz günlük tutmak gibi bir şey aslında plan yap. Neyin, ne zaman, nerede, nasıl ve farkında olaraktan yapıyorsun. Ve ne demiştim ben size veya demiş miydim hatırlamıyorum. Şu an diyorum. Farkındalık bize kontrol getirir. Yapmış olduğumuz küçük hedefler bizi büyük amaçlara getireceğinden dolayı plan yapmamız lazım. Plan yapmak gerçekten önemli. Şaka yapmıyorum. O yüzden plan yapın. Plan yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Plan yaparken bence iki tane konuya dikkat etmemiz lazım. Bir, gerçekten gerçekçi olmamız lazım. Çünkü biz oraya yazmış olduğumuz şeyleri yapamadığımız takdirde plan yapmanın bir anlamı kalmıyor. Veya plan yapmak hoşumuza gitmiyor. Oraya uygulanabilir planlar yapmamız lazım. Uygulanabilir plan yapmazsak plan yapmanın da bir manası kalmaz. Bir günde bir şeyler olmaz arkadaşlar. Bir günde bir imparatorluk kuramazsınız. Bir günde hayatınızı değiştiremezsiniz. Bir günde hayatınızı değiştirebilecek kararlar alabilirsiniz tabii. Ama bir günde hayatınız değişmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yapmış olduğunuz şeyler küçük, başlanabilir şeyler olsun. Gerçekçi şeyler olsun. Uygulanabilir şeyler olsun. Hayallerinizi, hedeflerinizi her zaman büyük tutun ama günlük yapacağınız şeyleri olabildiğince uygulanabilir tutun. İmkansız diye bir şey yok ama bir günde neler yapabileceğiniz gayet basit ve belli aslında. Nasıl yapacağımız konusunda ikinci olaraktan dikkat etmemiz gereken şey mükemmel olmaya çalış. Mükemmel olmaya çalışmayın. Elbet ki oraya yazmış olduğunuz maddelerden yapamadıklarınız olabilir. Her gün için bahsetmiyorum ama bazı zamanlar için olabilir. Mesela bir ay boyunca yaptınız, sonrasında da bir hafta boyunca hiçbir şey yapamadınız. Olmadı. İçinizden gelmedi. Olabilir, bu çok normal bir şey. Çünkü bu hayat denilen şey böyle bir şey. Bazen durmak, bazen ilerlemek, bazen gereğinden fazla ilerlemek, bazen gereğinden fazla durmak gerek. Dinlenebilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Ama asla kendinizin üzerine gitmeyin. Çünkü kendinizin üzerine giderseniz muhtemelen bir hafta yapmazsanız ikinci haftada yapmayacaksınız. Kendinizi suçlamayın. Olabilir. Çok normal. Hiçbir şeye geç kalmış değiliz zaten. Eğer böyle şeyler varsa zaten bir önceki videomu da izleyebilirsiniz aslında bak. Geç kalmış hissinden falan bahsediyorum ben orada. Hatta o videonun devamı gibi olmuş oldu bu video. Ondan dolayı kendinizi üzmeyin, kendinizi kırmayın. Bu hayatta zaten kendiniz var, unutmayın. Sadece kendiniz var.
Şimdi sizlere benim nasıl ajanda hazırladığımdan bahsedeceğim. Umarım bu açıda her şey görünüyordur. Öncelikle ben aylık olaraktan ajanda hazırlıyorum ve sonrasında haftalık olarak aslında hiçbir zaman ajanda hazırlamıyorum. Günlük olarak da yapmam gerekenleri ya bir gün önceden ya da bir gün sonradan yazıyorum. Buraya geliyorum. Okunacak kitaplar. Benim her zaman okuyacağım bir kitap olur. Bu ayda mesela bu dört kitabı okumak istiyorum. Burada görünen dört kitap. Buraya yazıyorum. İzlenecek filmler var. Mesela benim her zaman da izleyecek bir filmim var. Öncesinde bir yere not almışım. S S almışım. İzleyecek yerler, genelde gezebilen birisi değilim. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye ekonomisi. Önemli günlerde de genelde paylaşacağım videoları yazıyorum. Mesela burada on sekiz Ekim yazıyor. on sekiz Ekim'de bir tane video paylaşacağım. Ama sizin bunu görmemenizi istediğimden dolayı üstüne karaladım. O gün geldiğinde göreceksiniz. Buraya Ekim olarak yazdık. Buradan ertesi sayfaya geçelim. Burada buraya yazmış olduğum önemli günleri teker teker buraya yazıyorum. Mesela on sekiz Ekim buraya denk geliyormuş galiba. Buraya yazmışım. on sekiz Ekim buraya denk geliyor diyelim. Ama buraya o video ile alakalı veya burada ben belirtmiş olduğum önemli günle alakalı daha detaylı bir şey yazıyorum. Ondan sonra burayı da böyle bitiriyorum. Buraya genelde kullandığım şeyler değil. Ben aylık planları sadece şuradaki hedefler kısmını kullanıyorum aslında. Ondan sonra buraya geldiğimizde de burada günlük olaraktan teker teker bütün her şeyi yazıyorum. Mesela bu yirmi dokuz Eylül, burası da otuz Eylül. Aynı haftada oldukları için buraya yazdım. Burada mesela bir Ekim. bir Ekim'e bir tane not almışım. Altın hissesi alacakmışım. Haftalık olaraktan hisse satın aldığım için bu da onlardan bir tanesi. Sadece altın hissesi almıyorum bu arada. Neyse, burası bir yatırım tavsiye videosu değil. Ben genel olarak günlük plan yapmayı daha çok seven bir insanım. Çünkü haftalık plan bana göre olan bir şey değil. Ama aylık plan bana göre olan bir şey. Aylık planı yapıyorum öncesinde. Aylık planı yaptıktan sonra da bu günlük planlar zaten aylık planlara göre şekillenen şeyler. En sonda bu ay bittikten sonra burada böyle bir yer var. Buraya bu ay içerisinde öğrenmiş olduğum veya geliştirmem gereken şeyleri küçük küçük notlar ediniyorum. Bundan sonra bir sonraki ayda mesela bunlara daha iyi şeyler yapabiliyorum. Atıyorum mesela burada diyorum ki konuşurken takılıyorum. Geriliyorum. Gerildiğim için de takılıyorum. Mesela şu anda olduğu gibi. Buraya bir sonraki ay bunu diksiyonumu düzeltmem lazım diye not alıyorum. Öyle yani ben günlük planlamaları bu şekilde yapıyorum. Bir anda yapmış olduğum bir şeydi. Mesela burada ajanda video yazıyor. Aslında bugün bugün aklıma geldi ve çekmek istedim. Bunun gibi videolar isterseniz belirtebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Çünkü çok anlık gelişen bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi videolar isterseniz bu arada ilerleyen videolarda belirtebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay. <laughs> Işığı da evet böyle elimde tutuyorum. Zaten şuradaydı hemen. Görüşürüz.